Merhaba arkadaşım, yine çıtır çerez bir soruyla karşındayım. Yukarıda mangan elementinin sembolü ve mangan elementine ait bazı değerler verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Sen de altı çizili bile olsa muhakkak soruları çözerken daire içine alıyorsun. Şimdi hangi element olduğu fark etmeksizin ki ben o yüzden şu an bunu X harfiyle gösteriyorum. Şu sağ üst köşe sana iyon yükünü veriyordu. Sağ alt köşe elektron sayısını yani atomda bulunan eksi yüklü tanecikleri, sol alt köşe proton sayısını yani atomda bulunan artı yüklü tanecikleri, orta kısım nötron sayısını yani yüksüz tanecik sayısını ve şurası da kütle numarasını veriyordu. Sen elemente ait tüm bunları nasıl buluyordun? Ters U formülüyle. Hocam ters U formülü nedir? Şunu demek istiyorum. Sen İyon yüküyle elektron sayısını toplarsan proton sayısını bulursun. Proton sayısıyla nötron sayısını toplarsan da kütle numarasını bulursun. Şimdi ben şuradaki mangan elementine baktığım zaman görüyorum ki şu kısımdaki elektron sayısıyla şu kısımdaki nötron sayısı eksik. O zaman bunları beraber bulacağız. Buradaki formüle göre güzel arkadaşım, sen şuradaki elektron sayısını 18 elektron olarak bulursun. Şuradaki nötron sayısını da 30 olarak bulursun. Şıkları incelediğimde bana diyor ki atom numarası 25'tir. Doğru. Çünkü proton sayısı aynı zamanda atom numarası demektir. Bursa bir dursun, Ceyhan'a geçelim. Nükleon sayısı 55'tir demiş. Nükleon dediğim şey protonlarla nötronların toplamıdır. Protonlarla nötronların toplamı sana kütle numarasını veriyorsa o zaman kütle numarası eşittir nükleon sayısıdır. Yani 55'tir. Doğru. Denizli'de diyor ki proton sayısı elektron sayısından fazladır. Evet, soru sana zaten proton sayısını 25 olarak vermiş, elektron sayısını 18 olarak sen buldun. Doğru. Edirne'de diyor ki yüksüz tanecik sayısı yani nötronların sayısı 30'dur. Doğru. İşte burada işlemini yaptık. Doğru seçeneğimiz Bursa ama Bursa'yı bir açıklamak istiyorum. Sana diyor ki çekirdek yükü artı 7'dir. Güzel arkadaşım, sakın çekirdek yükü ve iyon yükü kavramlarını karıştırmayasın. Çekirdek yükü dediğim şey şurada verilmiş olan atom numarasıdır. Yani proton sayısıdır. Yani bu sorudaki çekirdek yükü 25'tir. Fakat iyon yükü artı 7'dir. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa.